WebNet7 tamir kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şu elimde görmüş olduğunuz sensörü nasıl takacağız, nasıl monte edeceğiz onu göstereceğim. Evet, burada görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde devreye enerjiyi buradan verdik. Şöyle zaten renklerinden de görüyorsunuz. Mavi ve kahverengi. Enerji girişimiz buradan giriyor içeriye. Ve şu burası da anahtarlama olan kablo, kırmızı olan. Lambamızın iki ucu, birisi buraya, şu kırmızının karşısına. Birisi de arkadaşlar şu maviyle, enerji girişindeki maviyle aynı yere bağlıyoruz arkadaşlar ki enerji buradan alıyor. Anahtarlamayı bu şekilde yapıyor. Normalde ben bu şekilde bağladım ama kablolarımızı şuradaki siyah yerden, siyah yerin arkasından arkadaşlar buraya deleceğiz ya da çıkaracağız. Lamba olanlar beyaz kablo. Enerji mavi ve kahverengi. Kablomuzu işte takıyoruz arkadaşlar. Şimdi hareket ettiğimiz anda yanacak. Evet, görüyorsunuz yandı. Gündüz olduğu için biraz daha geç yanıyor, algılıyor. Bu belli bir süre sonra sönüyor arkadaşlar. Ayarladığınız süreye bağlı sönüyor. Evet. Gördüğünüz gibi söndü arkadaşlar. Bu hareket ettikçe yanıyor. Şöyle görüyorsunuz. Hareket ettikçe yanıyor. Şimdi bunu kapatalım. Evet, enerjimizi kestik. Şimdi şurada arkada arkadaşlar, pardon. Şu arka kısmında arkadaşlar bazı ayarları var. Onları da göstereyim size. Şu baştaki sense yazan arkadaşlar artı tarafı sensörün kısaltılmışı sens. Artı tarafında hassaslık çoğalıyor. Eksi tarafında hassaslığı azalıyor. Yani küçük ve büyük objelere karşı hassaslık ayarı yapabilirsiniz. Mesela insana karşı değil de sadece araçlara karşı büyük araçlar geçtiğinde yanmasını sağlayabilirsiniz. Eğer hassaslığı çok yükseltirseniz her durumda her hareketi algılayacaktır. En hassas durumda çalışacaktır arkadaşlar. Evet, burada görüyorsunuz bir tane ortada time var, artı eksi. Bu da ne kadar süre ışığın yandığında ne kadar süre yanmasını istiyorsunuz. Onu ayarlıyorsunuz. Zannedersem şu kitapçığında yazıyordu ama 7 saniyeden 7 dakikaya kadar mıydı? 5 saniyeden 7 dakikaya o kadar bir şey vardı sanırım. Tam hatırlamıyorum şu an. Burada da lux arkadaşlar, ışık şiddeti. Sensöre yansıyan ışığın şiddetine göre yanma şeyi var. Bu da arkadaşlar gece gündüz ayarı yapabiliyorsunuz. Şurada gündüzde mesela şu an yanıyor. Ama bunu isterseniz geceye çevirip sadece gecede yanmasını sağlarsınız. Zaten bizim işimiz de gece yanmasını istiyoruz. O yüzden bunu geceye doğru çevirdiğim zaman Geceleri yanacaktır arkadaşlar. Tabi ışık çok gece yaptığınız zaman sadece çok karanlıkta yanar. Ama bunu biraz daha şöyle çevirirseniz şu tarafa doğru daha da şey yanacaktır arkadaşlar. O yüzden bunu şimdilik şöyle şey yapacağım ben. Gündüze tutacağım ayarını yapmak için. Siz bunu sonra geceye ayarlayabilirsiniz. Eğer gündüz de yanmasını istiyorsanız tabi gündüzde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten güneş ve ay işareti var. Görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi ayarları da buradan yapıyorsunuz. Artı arkadaşlar bunu yukarı taktığınız zaman bunun 180 derece bir ayarı var. Bir açısı var. Şöyle çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve kafayı bu şekilde de şöyle çevirebiliyorsunuz. Böyle de bir güzelliği var. Markası da arkadaşlar şu Horoz Elektrik Korona sensör yazıyor. <laughs> Markası da Korona bu arada. <laughs> Evet, böyle özellikleri var. Bu şekilde arkadaşlar. İçinden arkadaşlar şöyle dübelleri de çıkıyor. Dübelleri buralara takıyorsunuz. İsterseniz buraya takabilirsiniz. Delip. Ve içinden arkadaşlar bir de kitapçığı çıkıyor şu şekilde. Görüyorsunuz. Bağlantılarını buraya bakarak da yapabiliyorsunuz. Tavana montajımızı yapacağız. Ondan sonra bitmiş halini göstereceğim. Şimdi ışığımızı test edelim. Montajını yaptık. Şu şekilde görüyorsunuz. Buradan da. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.